Son zamanlarda aralıklı oruç denen bir sistem. Kıyamet koptu. Herkes dedi ki aralıklı oruç yapalım, her şeyi yiyelim. Değil mi?
O ne demek hakikaten ya?
Sabah işte 10'da başlayalım, akşam 6'da yemeği keselim, 16 saat hiçbir şey yemeyelim, 16 saat aç kalırsak yağ yakarız. O 8 saatte ne istiyorsanız yiyin. Şimdi böyle bir mantık olabilir mi? Yani siz o 8 saat ne istiyorsanız yerseniz, işte en son yapılan bilimsel çalışma der ki size o yapanla kişiler kalp krizini 2 kat daha fazla yaşıyor.
Olmaz. Ya.
Şimdi 6 saat, 8 saate siz pastalar yiyeyim, börekler yiyeyim, sonra 16 saat kendimi dinlendireyim, o arada yağ yakılsın.
Hı hı.
Yok böyle bir hayat yani. Ne olur bizden büyü beklemeyin. Tamam. Yani burada evet iştahı azaltma konusunda fayda sağlayabiliriz, tokluğunuzu sağlama konusunda yardımcı olabiliriz ama bunlar size bir yol arkadaşı. O yolun sonuna geldiğimizde size doğruları öğretmiş olmamız lazım. Diş fırçalamak gibi. Diş fırçalamayı nasıl alışkanlık edindik?
Evet.
Fırçalaya fırçalaya, bir şeyi tekrarlayarak. Şimdi bir gece dişinizi fırçalamadınız. Sabah dişiniz çürüyecek mi? Çürümeyecek. Ama gece kendinizi rahatsız hissedecek misiniz? Konu kapanmıştır. Burada da işte, evet.
Sabah da kötü bir ağızla uyanıyorsunuz, hiç iyi değil.
Yürümeyince kendinizi bir rahatsız hissedin istiyoruz. Beslenmenize dikkat etmeyince o kaçamağı yaptığınızda kendinizi bir suçlu hissedin. Bunu oturtamazsak hayatınızda olmaz bu iş.
Morbid obez ya da obez teşhisi konmuş bir danışan size geldiğinde ilk görüşmede neyi tavsiye ediyorsunuz?
Evet. Şimdi öncelikli olarak hikayesini öğrenmeye çalışıyoruz. Yani bu kişi niye kilo almış? Şimdi kilo almamızın genelde temelde iki nedeni var. Bir, sağlıksız ve yanlış beslenme. İki, hareketsiz yaşam. Tabii bazen buna hormonal bozukluklar devreye girebiliyor veya geçirdiğiniz rahatsızlıklar nedeniyle hareketsiz bir yaşam zorunlu hale gelebiliyor. Bu tür durumlar olabiliyor. Eğer bunlar yoksa, sadece sizin beslenme hatalarınız ve hareketsizliğiniz kaynaklıysa öncelikli olarak hayatınızda bunları düzeltmeniz gerektiğini üstüne basa basa söylüyoruz. Yani eğer siz ben hareket etmeyeceğim, ben beslenmeme dikkat etmeyeceğim ama kilo verip o kiloyu korumak istiyorum diyorsanız üzgünüm, size yardımcı olamayız diyoruz.
Bu imkansız.
Eğer siz bunlara hazırsanız, yani ben beslenmeme dikkat etmek istiyorum hocam ama dikkat etmeye çalıştığımda o yiyecekler önüme geldiğinde ben dayanamıyorum. Elim ayağım titriyor, sinirleniyorum. Onları mutlaka yemeliyim.
Var mıdır sende öyle şeyler?
Ben yemek yemeyi çok severim.
Ben de.
Aşırı en sevdiğim şey.
Ben de.
Her şeyi yerim, hiç yemek ayırt etmem.
Of, sorma sorma Can, aynı
Hı.
Ama ne yapıyoruz?
durumdayız.
O dengeyi korumak zorundayız.
Evet.
Herkes acıkıyor. Herkes çok seviyor yemek yemeyi. Yani çoğunluk için bu böyle.
Zaten benim şahsi meslek hayatımdaki görseller yan yana konsa hani şey gibi oyuncuların yapılır ya showreel'ları, işte performans showreel'ları.
Hı hı. Hı hı.
Benim kilo showreel'ım çok tehlikeli yani, bir kilolu bir değil, bir kilolu bir değil.
Hiç böyle iş için aşırı kilo vermek zorunda kaldığınız veya almak zorunda kaldığınız bir şey oldu mu?
Yok, olmadı ama günün sonunda şöyle oluyorsun, hani doğurduğum dönem sonrası çok kilo aldığımda işte hemen bir kilo verdim.
Hı hı.
Sonra tekrar doğurdum, kilo aldım ama ondan önce de bir kilo alıp vermişliğim olmuştu.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle 3 defa çok kilo alıp çok kilo verdim. Şimdi de şey oluyor, daha yeni yani izleyenler biliyor. Bir 10-15 gün Benim psikolojik yeme bozukluğum da var, duygusal yeme bozukluğum da var.
Hımm.
Zor bir döneme girdim ve orada sağlam kilo aldım.
Tatlı yemek mi istiyorsunuz o zaman?
Hamur.
Hamur.
Sürekli bir hamur yani pideler gelsin,
Karbondioksit.
Hımm. Aha.
lahmacunlar gitsin, mümkünse sıcak ekmekler gelsin ama makarna da aradan geçsin, ekmeğin arasına ne koyup da yensin yani.
Aha.
Ama işte siz bunu yaşıyorsunuz. Şu an ekranda izleyenler şuna bakın, Ceyda hep zayıf.
Of.
O yiyor da ama kilo almıyor. Biz hep kilo alıyoruz diyor.
Hayır, ben söylüyorum, çıkıyorum programı diyorum ki bunu böyle söylüyorum yani duygusal yeme bozukluğum sebebiyle zor bir dönemden geçiyorum. Deli gibi yiyorum ve kilo aldım diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir anda 40 beden oluyor kıyafetler, ekranda da belli oluyor.
Hı hı.
Şimdi işte 15-20 gündür aşırı dikkat ediyorum, tekrar düzenli sporuma döndüm, ekmeği azalttım. Hop 4 kilo gidiveriyor ama bu nereye kadar böyle yani, değil mi?
Sürdürülebilirlik önemli işte burada.
Biraz zor.
Sürdürülebilirlik en önemli kavram. Yani kişiler istiyor ki bu bir ay içinde bütün kilolarım gitsin.
Evet.
Sonra ben geri eski hayatıma döneyim. Böyle bir şey yok.
Öyle olmuyor.
Sürdürülebilirlik yani.
Yaş aldıkça da öyle kolay gitmiyor kilolar yani.
O yüzden beslenme düzeni, hareket düzeni. Ya burada evet, eğer burada kişinin meselesi ben hareket etmeye hazırım, beslenmeme dikkat etmeye hazırım ama iştahımı kontrol edemiyorum noktasıysa işte orada biz devreye giriyoruz.
Dolayısıyla siz bu verileri alıyorsunuz.
Yani iştahınızı nasıl azaltabiliriz? Daha çabuk doymanızı nasıl sağlayabiliriz kısmına devreye giriyoruz. Ama ben yok hocam ben hayatımda hiç beslenmeme dikkat etmedim, etmem de. Hareket etmedim, etmem de. Yürümeyi sevmiyorum gibi cümleler kuruyorsa üzgünüm ama ömür boyu obeziteyle uğraşacağız demektir o kişide.
Hımm.
O yüzden eğer kişi bu tarafa bizimle aynı yolda ilerlemeye hazırsa, sabırlı ve azimli ve kararlıysa o zaman kendisini ortalama 6 aylık bir yol arkadaşlığı yapıyoruz. Burada her gün beslenmesini takip ediyoruz, her gün hareket miktarını takip ediyoruz. Bu arada da iştahını azaltıcı ve daha çabuk doymasını sağlayıcı mide botoksu ya da mide balonu gibi işlemlerden faydalanıyoruz. Bu işlemlerin tabii bazı farkları var. Onları öncesinde ayrıntılı olarak konuşuyoruz. Bu yoldan ilerlersek zaten genellikle hastalarımıza güzel sonuçlar alıyoruz. Hala alamıyorsak bir hormonal bozukluk var mı, başka bir neden var mı? Onları da gözden geçirmek gerekiyor tabii bu arada. Bunları düzelttiğinizde zaten düzeliyor. Düzeltmediyseniz tüp mide ameliyatının verileri gösteriyor ki 4. 5. yıldan sonra kişinin hayatına düzen oturtmadıysanız tekrar eski kilolarına geri dönüyor.
Ha, tüp midede ben ömür boyu zayıf kalacağım diye bir dünya yok.
Nokta. Hayır, hayır. İşte kişiler yanlış orada biliyor.
Aynı hayatı yaşamaya devam ediyorsa aynı kilo geri geliyor.
Aynen öyle ama kişiler genelde tüp mide ameliyatı olanları ilk 2 yıl görüyorlar çevrelerinde.
Aa,
O nasıl değişmiş deyip sanki değişti ama öyle kalacak gibi düşünüyorlar. Öyle değil. Bir de o işin tabii cerrahinin riskleri, yaptığımız işler, bir sürü risk alıyorsunuz.
tabii.
Cilt kalitenizde bozulmalar, bazen beslenme bozukluklarına neden olabiliyor, bazen vitamin eksiklikleri oluşabiliyor. Sonrasında siz hayatınızı düzene sokamadınız, tekrar kilo aldınız. Biz ne yaptık?
Hiç. Koca bir hiç.
O yüzden en baştan çok net olarak bütün kriterleri konuşmak gerekir.
Aslında tabii obezite konuşmalıyız, beslenme konuşmalıyız ama öncesini konuşmayı da seviyorum ben. Bir Kişinin, bir insanın çocukluktan sanki belli oluyor yani ileride kiloyla uğraşacak mı, uğraşmayacak mı meselesi gibi geliyor bana.
Evet.
O zaman otomatikman şöyle bir yere geliyor. Aile bir beslenme disiplinine sokuyor çocuğu bebeklikten itibaren ve o onun yemek alışkanlığı olmaya başlıyor. Ailenin hazırladığı sofra onun yemek terbiyesi ve kültürünü oluşturuyor. Sonra da zaten hayata karışınca o işte fast food dediğimiz hızlı yemekler, sağlıksız yemekler, paketli gıdalar, o da böyle tuz biber oluyor. Sanki birçok insan obez olmayacakken obez olma ihtimali yüksek çocuklar yetiştiriyormuşuz gibi geliyor bana uzaktan bakınca.
Evet. Evet.
Siz bu uzman olarak ne düşünüyorsunuz? Gelen danışanlarınızda bunun gelişimsel bir sürecin etkisi mi, psikolojik bir etki mi, yoksa gerçekten çok zayıf büyüyor belli bir yaşa kadar da ondan sonra mı deliriyorlar yeme konusunda? Nasıl gözleminiz?
Şimdi burada tabii birçok faktör işin içine girdiği için kişiler de farklı yollardan ilerliyor. Yani her obez kişinin çocukluğunda buna bir yatkınlığı olduğunu söylemek mümkün değil. Ama tabii bir grupta öyle söylediğiniz gibi, yani sonuçta evdeki beslenme alışkanlıkları o şekildeyse kişi de o şekilde ilerliyor hayatında.
Tabii.
Ama bir çocukluk çağı artık hareketsiz yaşamın çok fazla hayatımızın içinde olduğu kısım. Çünkü eskiden hani o sokaklardaki sokak oyunları vesaire artık yok çocuklarda.
Evet. Yok.
Böyle olunca bir hareketsiz yaşam zaten işin içinde.
Tabii.
Artık eskiden daha çok baba figürü çalışır, anne evde o tencere yemekleri dediğimiz yemekleri yapardı. Şimdi baba da çalışıyor, anne de çalışıyor. Evde hızlı yemekler yapılmaya başlanıyor ve bunlar genelde işlenmiş gıdalar oluyor. Doğal olarak içindeki tuz miktarı fazla, çabuk sindirilen, daha çabuk acıkmanıza neden olan gıdalar ve kalori miktarı yüksek olan gıdalar. İkinci problemimiz bu.
Tabii.
Üçüncü problem kişiler, çocuklar dediğim gibi sokak oyunlarıyla bir şekilde spora kendilerini yönlendiriyorlardı. Çünkü ip atlamak bir spordu, işte sokakta futbol oynamak.
Ay ne atlardık. Sever miydin sokak oyunu?
Ben sanırım sokakta oyun oynayan son jenerasyona dâhil olabilirim.
Ben 77'liyim.
Evet, evet.
Ben sokakta oynadım.
Ben 82'liyim, ben de oynadım ama şimdiki çocuklar sanırım bizim kadar sokakta vakit geçirmiyorlar tabii.
Evet, sen de oynadın.
Aynen öyle.
Hı hı.
Yani evin kuralları vardır hani akşam ezan okundu eve girilecek mesela.
Hava kararmadan eve gir.
O ezan okunmasında biz oynayalım
Evet, hava karar. Hı hı.
Evet.
<chuckles> modunda olurduk.
Aynen, aynen öyle.
Şimdi tabii tabii.
Hava kararır bazen kaçırırsın, sesini duyar, ismini duyarsın bir yerlerden <laughs> sana seslenirler.
Evet. Annen şeyden, camdan bağırır, "Gel artık,
Tabii camdan gel artık diye.
Şimdi maalesef çocuklar biraz bunun dışına çıktı.
baban kızacak."
Evet.
Çünkü artık ekran başındalar. Bir de işin içine pandemi girip ekrana zorunlu hale getirdik
Hı hı.
Evet.
çocukları. Yani dersler de o ekranlardan yapıldı.
Evet.
Bir işin bu tarafı var. İkinci taraf gayet sağlıklı yaşarken sürdürülebilir bir iş yapmadığınızdan, mesela sürdürülebilir bir spor yapmıyorken birden o sporu bırakmak. Ne oluyor mesela çocukları çocukluk çağından itibaren bir spora alıştırıyoruz, alıştırıyoruz. Sonra diyoruz ki bir dakika önünde bir sınav var. Sen o sporu bir kenara bırak, hadi otur ders
Hı hı.
Ay evet ya.
çalışmaya başla.
Hı hı.
Şimdi bütün metabolizması birden çocuğun yavaşlıyor ama iştah o düzeyde kalıyor.
Tabii.
Bu sefer masa başı ders çalışırken o sporu da yapamıyorsa o çocuk bu sefer kilo almaya başlıyor.
Tabii.
İkinci problemimiz bu. Üçüncüsü sakatlıklar. Yani profesyonel sporcu ama birden
Hmm.
Hı hı.
sporu bırakmak zorunda kalıyor yaşadığı sakatlık yüzünden. Bu da kilo almamızın bir nedeni.
Çocukluk travmaları ana nedenlerden biri gerçekten. Yani çocukluk çağında yaşadığı şeyler çocukların mutlu olmayı sadece yemekte bulabilmesine neden olabiliyor. Bu tür nedenler tek tek irdelenmeli ve ona göre bir yol haritası çizilmeli aslında.
Şey oldu bizde, sizde de o kod var mı yani? Hep böyle bir ödül ceza, ben çok ödül cezacı bir ebeveyn değilim. Fakat bizim çocukluğumuzda şey vardı yani hep bir çikolatayla ödüllendirilmek, başarılarının çikolatayla kutlanması, hep bir tatlının kutlama karşılığı var yani.
Hımm. Evet, vardı.
Hani kutlamak için illa bir tatlı yenir ki o kutlama tamamlansın
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
her anlamda.
Hı hı.
Ya da genel olarak hani bir yemeğe çıkalım, hani çay içelim değil de bir yemekte konuşalım bunu. Ya da yemekte bir sonraki yemeği konuşma.
Ha ha. Ha ha. Ha ha.
Bizim kültürümüz sanki bunlar hep.
Evet, yani akşam yemeğinde hep beraber oturulacak. O yemekten sonra tatlılar, meyveler yenecek.
O güzel. Evet, evet.
Çay demlenecek.
Tabii ki akşam yemeği kısmı eğer o tencere yemekleri vesaire devam ediyorsa tabii ki güzel.
Çok keyifli. Evet, o güzel.
Ama sonrasındaki o ikramların devam etmesi kısmı biraz işi bozan kısımlar. Bir de tabii şimdi artık yasaklanacağını söylüyorlar. İnşallah yasaklanır yakın zamanda. Fast food gıdaların yanında verilen çocuklara oyuncaklar.
Hımm.
Ay evet ya.
Yani bunlar bir şekilde çıkmalı hayatımızdan. Yani tam tersine devlet politikası olarak bizim sağlıklı yiyecek üreten yerleri desteklememiz lazım. Belki vergilerini azaltmalıyız.
Evet.
Belki aldıkları ürünlerin maliyetini aşağıya çekmeliyiz.
Evet.
İşte okullara belki spor alanı zorunluluğu getirilmeli. Yani bazen bir okul görüyoruz. Şehrin merkezinde çocuğun oynayabileceği bir alanı yok ki okulda.
Bence eğitimde de ortalamaya spor ortalaması katılmalı yurt dışındaki gibi.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir spor kimliği varsa, lisanslı sporcuysa orada aldığı dereceler ve performans ortalaması da üniversite puanını etkiliyor ya.
Kesinlikle. Yapılmalı. Kesinlikle.
Burada da onu yapmalılar ki üniversiteye hazırlanırken sporu bırakmak zorunda kalmasın.
Burada aynen öyle.
Yani öyle şeyler lazım.
Aynen öyle.
Allah'tan işte Jamie Oliver İngiltere'de o şef büyük bir hamburger zincirine dava açtı da yeşil salata koydurdu biliyorsun.
Hıı. Ha ha. Ha ha.
Evet.
Yani bu olmaz dedi böyle. Bir salata koyun, bir şey koyun da kazandı da bir şey oldu yani. İlla böyle birinin çıkıp isyan edip büyük hareketler yapması gerekiyor. Yoksa ne varsa ona tamamız yani hiçbir sorgulamamız yok.
Maalesef. Maalesef.
Oraların belki değişmesi gerekiyor. Zayıflamaya çalışıyoruz habire de. Yanlış yaptığımız şeyler elbet vardır bir uzman olarak gördüğünüz ya da danışanlarınızla deneyimlediğiniz. Bize böyle bir kaba taslak bir şema çıkartabilir misiniz? Doğru bildiğimiz yanlışlar kilo verme sürecinde.
Evet, o yüzden zaten biz de kişilerle çalışırken 6 ay söyledim ya, bütün yediklerini her gün fotoğraflamasını istiyoruz.
Evet.
Hani yazmak zor geliyor belki kişilere ama fotoğraf istiyoruz.
Ha, fotoğraf.
6 ay boyunca her gün fotoğraf. Ne yiyorsunuz? Kaçta yiyorsunuz? Saatiyle birlikte.
Mesela benim doğru bildiğim yanlış, ben akşamları salata yemenin çok iyi bir şey olduğunu zannederdim. Halbuki akşamları çiğ yerseniz ertesi gün çok şiş uyanıyorsunuz.
Hazımsızlık vesaire var.
Ödemli kalkıyorsunuz çünkü hazım problemi oluyor midede.
Hımm. Hı hı. Hı hı.
Ben ondan sonra akşamları salata yemeyi bıraktım. Öğlen salata yemeyi tercih ettim. Ben bunu hiç bilmiyordum.
Şimdi doğru bildiğimiz yanlışlar neler? Birincisi meyve kilo aldırmaz. Öyle bir şey yok tabii ki.
Meyve kilo aldırmaz, yanlış.
Aldırmaz yanlış bir bilgi. Evet.
Şeker
Bazı meyvelerde
Çünkü
çünkü.
çok şeker var.
Evet.
evet, karaciğer yağlanmasının ana nedeni.
Aa,
Meyve. O yüzden mesela meyve porsiyonlarına mutlaka dikkat etmek lazım. Kuru yemiş sağlıklı avuç avuç yiyelim.
yemekten sonra.
Yanlış.
Böyle yemekten sonra ortaya kocaman meyve tabağı gelir ya evde herkes avuç avuç onları yer, çok sağlıklıyız yatalım diye.
Evet. Ama sağlık
Bu yanlış.
kesinlikle yanlış.
Hmm.
Çocuklarımıza sabah portakal suyuyla güne başlatalım. Çok sağlıklı. Yanlış. Bütün meyveleri mümkünse işlenmemiş, hiçbir şey yapılmamış halde tüketmek lazım. Yani siz bir portakal suyu yaptığınızda ne yapıyorsunuz? Ortalama 4-5 portakalı sıkıyorsunuz.
Tabii.
İçinde ne var? Şeker ve suyu var. Lif var mı? Yok. Posa var mı? Yok. Yani çocuk ne yapıyor? Şekerli bir su içiyor.
Hı hı.
Doğal olarak ciddi bir şeker yüklemesi yapıyorsunuz aslında çocuğa.
Ha bir de bir çocuk bir oturuşta 5 tane portakal yiyebiliyor mu?
Yiyemiyor.
Yiyemiyor.
Evet. Onun yerine bir portakalı dilimleyip kahvaltısına koyabilirsiniz. Buna bir problem yok ama sağlıklıdır deyip portakal sularıyla vesaireyle çocukları beslemek çok doğru bir yöntem değil.
Hı hı.
İkinci yanlışımız bu. Üçüncüsü şok diyetler yok. Böyle bir hayatımızda böyle bir şey olamaz. Yani sürdürülebilirlik gerçekten hayatımızın her anında olması gereken ana kavram. Yani hayatınız sürdürülebilir bir düzen üzerine kurulu değilse ne yaparsanız yapın olmaz.
Parantez içinde şöyle söylemek gerekiyor ki devamlılığı olmalı. Yani ben bir dönem gittim ağırlık antrenmanları yaptım yaptım bıraktım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hiçbir işe yaramıyor. Ya da işte 3 gün sıvı beslendim. Olmuyor o iş demek istiyorsunuz.
Aynen öyle. Kesinlikle.